Bastığım zaman çakmaklığın sesi değişiyor. Buradan çünkü ateşleme sinyalini aktif ediyoruz. Ama bıraktığım zaman hala böyle az bir tonda çakmaklığım ateşlemektedir. Buna basıyorum. Bunda da herhangi bir şey yok. Bastığım zaman tekrar ateşleme yapıyor. Buna basıyorum. Bunda herhangi bir sinyal göndermiyor. Hani büyük ihtimal bunda bir problem var. Buradan çakmaklığıma sinyal göndermektedir. Buna basıyorum. Bu da çakmakla sürekli sinyal gönderiyor. Problemimiz bunda. Bunda da olabilirdi. Bunda da. Geçen bundaydı. Daha önceden birkaç kere daha oldu. Hepsini bu şekilde çıkartarak saç kurutma makinesi içeriğini kuruttum. Kurutma yaptıktan sonra sıvı teması engellendiği için çakmaklığımın ateşleme tertibatı düzeldi. Şu şekilde burada kapaklar